Hanımlar ve beyler, yeni bir BasTizBiz yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Long Dark deneyeceğim ilk defa. Çok kez söylendi. Abi oyna, abi oyna. Long Dark oyna, Long Dark oyna. Kimse izlemeyecek fakat madem o kadar söylendi, satın aldım geçen indirim döneminde ve oynayacağım. Bakayım neymiş bu Long Dark. Türkçe dil desteği de var. Tamam kardeşim, hayatta kalma. Seyyah. Her zaman bu en kolaydır. Bu da normal. Şu zor diye devam eder. Normalden o zaman korucu olarak devam edelim. Gizemli Göl okey mi ya? Erkeğim abi. Tam bu modu devre dışı bırak, devre dışı abi. Güzel dünyamız. Papatya selam, dışarıdan yeni geldim, başlamışsın, benim oyunu nasıl sevdin mi? Valla şu ana kadar hiçbir şey anlamadım. Hayatta kalmaya çalışıyorum, ısınmaya çalışıyorum. Çok hızlı üşüyorum ama ısınma eşiğim çok yavaş. Baltayı hemen bulmuşsun. Buldum ya baltayı. Hemen bir yerleri kırayım da şu ısınma işini halledelim. Abi o gölde o kadar rahat yürüyorsun ama kırılma ihtimali var. Allah razı olsun. Bunu kıralım ya. He? Parçala lan. Bank. Parçala. O kadar fazla şey parçalamana gerek yok abi. Odunlar çok ağır. Tamam. Parçala. Parçala. Şu masaları parçalamayacağım abi. Parçala. Parçala. Kumaş. Parçalama lan. Alamıyor muyuz üzerine? Parçala. Raf. Nerede raf? Bir raf vardı. Parçala. Sen niye hayvan gibi acıkıyorsun ya kardeş? Bu kadar acıkmak biraz şovdur ha. Abi çok fazla şey parçalıyorsun. 1,5 saat sürüyor, o yüzden çabuk acıkıyorsun. He lan. Şimdi bana acil su yapacağım bir şey. Dışarıda ateş yakıp kar eritebilirsin. Okey. Ateş. Bu mu? Yapıma bak. Hayır ya, bu değil ya. Oğlum adam geberdi lan soğuktan. Yazsanıza bir şey. Hipotermi. Ateş nasıl yakıyorum? Bir ekran var abi. Orada sekme açılıyor, tuşunu unuttum. Ulan bir bok biliyorsunuz diye oynuyoruz biz de oyunu ha. Space'e basılı tutunca kamp ateşi gibi işaret çıkıyor. Helal olsun. Ya cennet işte ya. Cennet ya. Bana bir tane cennet verin, size dünyayı yerinden oynatayım. Ha, yaktığın ateşten meşale alıyorsun. Su. Geri dönüş ve hızlan. Ne? Erit. Al. Ne al? Aldın mı? Yaptın mı? Seç. Pişir. Seç. Su. Seç. Su. Su. Dur.
I would drink almost any now.
Ne anlatıyorsun? Toplanmış odun. Kitap. Kitap, yakıt yok. Sedir çırası. Hayır. Toplanmış odun. Çok var. Yakıt ekle. Uf. <laughs> Papatya ağaçta beslemezsen söner. Ağaçta besliyorum papatyacığım. Masasını söndürdükten sonra meşale envanterine geliyor. Harika. Ama elimde kaldı. Bir dakika var. İçilmez su. 19 dakika. Nasıl içilmez ya? Dur. Ay meşalene yakıt ekle kardeş. Toplanmış odun. Şenlendir bizi. Bu arada eritmeye çalıştığın karın üstüne tıklayıp hazır oluncaya kadar zamanı hızlandırabilirsin. Yok ya. Gerek yok. Lay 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 lay. Ateşi bulunca şımardı. Soğuk kafamı ağırlaştırıyor. Ne? Ne anlatıyorsun? Yemek pişirebiliyor muyum? Yapım. Yemek. Gıda. Lay lay lay. Bu meşaleyi ben nasıl sokacağım bir yerime? Aa, kurt. Allah canımı alsın, kurt geziyor. Vallahi billahi kurt var orada. <laughs> Boku yedik.
Götüm attı. Su, karelit, pişir, eben, onu iç, içildi. Kamp ateşi, kurt. Sen bir kaybolursan var ya biz boku yedik. Ayı da var. Teşekkür ederim. Al, aldım. Harika gidiyorum şu an. Kurt götün götün bana doğru geliyor bak. Sanki hiç benimle alakası yokmuş gibi davranıyor. Bu kurtların öyle halleri vardır ha. Sizle hiç ilgilenmiyor gibi yapıp böyle taktik, strateji. Bak çapraz çapraz geliyor. İte bak. Beni yiyecekmiş bak it. İşaret çıkıyor. Yanıyor muyum lan ben acaba? O sağdaki işaret o mu? Yanıyorum galiba. Ne o leke? Şu bak ateşin üstüne geliyorum. Sağda bir leke çıkıyor. Görüyor musunuz? Ne o? Bir bok bilmiyorsunuz tabi. Araba gördün mü buraya gelirken? Görmedim papatya. Benim soruma cevap ver ya. Otomatik kafama bilgi spamlama ya. Bayat çikolata barı yersem ölür müyüm? Tuvaletteki suyu ısıtıp içebilirsin oyunda. Teşekkür ederim. Bunu yiyeyim mi bayat? Bilgi atıyorsun kafama yemin ediyorum ha. Araba gördün mü? Meşale yapabiliyor muyum? Bir bina var bu köyde, iki katlı. Onu bulursan rahatlarsın. Dolaplarda her yerde bir şeyler çıkıyor. İleride ev göreceksin, oraya girdim mi süper olacak. Benim sorum sağdaki işaret nedir biliyor musun? Var mı bilgin? Yok. Onu gördün mü, bunu gördün mü? Aa kurt. Kurt. Atıl kurt. Ananı avradını. Vallahi gördü. Bir an koştu gibi gördüm ha. Bir tık böyle bir hallendi. Ben şu tarafa doğru yürürsem beni takip eder mi? Yürü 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 gidelim buralardan aşk. Sıcaklık değil mi? Bilmiyorum valla. Papatyacığım ben anlamadım. O kadar izledik biliyoruz yapıyorsunuz. Şimdi bana diyorsun ki sıcaklık değil mi? Aa taş. Al kafasına atarım. Alsana. Sağdaki işaret hiçbir fikrim yok. Peki hangi konuda fikrin var? Üzerine konuşabiliriz. Taşa o kadar güvenmesem mi abi? Ne demişler? Ağaca yaslanma kurur, insana yaslanma ölür. <laughs> Öyledir bu işler. Taşa yaslanma o öyle olmuyor. Evet. Taşa yaslanma kurt götünü yer. <laughs> Mümkün. Ama işe yarar bence ya kumaş. Ne diyorsunuz? Parçalayayım mı kumaşı? Ben bu kumaşı parçalamak istiyorum. Kumaş kaç tane var sende? Çok güzel soru. Kumaş. Kumaşı nereden görürüm? Ne yaptım lan? Bir şey yaptım ha. Nereden görürüm? Gene <laughs> cennet verecek cevabı. Öyle sormayı biliyorsun. Abi nerede? Kaç tane var abi? Yukarıda çanta işaretine tıkla, oraya envanter deniyor. Eşyalar falan var. Her oyunda olduğu gibi. Ya sus, bana artistik yapma. Bana artistik yapma. Bana istediğim cevabı ver. Sorduğum sorunun cevabını ver bana. Bana öyle ne? Abi sen öyle yürüyorsun ama o orası kırılır diye bir info gelmişti bir ara. Altımdan çatır çutur sesler geliyor. Sağ ol Cennet ya, yeterince strese girmemiştim. Aa kapısı var lan. Yaşasın. Kapanıyor mu? Kapanman lazım. Kapanırsan 10 numara oldu. Vallahi 10 numara. Isınıyor muyuz? Niye ısınmıyorsun şu an? Bence ısınman lazım aslında şu anda. Sobayı yakabilirsin abi. Yakmayacağım. Biliyorum burada sobayı yakabildim. Kendi başıma öğrendim çok şükür. Siz yoktunuz. Ben burada kendi başıma baltayı da buldum. Sobayı yakmayı da öğrendim. Ben bunları öğrendim çok şükür. Allah sizin elinize düşürmesin. Yani şeyin nasıl, baltayı nasıl şey yapacağım? Düzelteceğim. Amin abi bize güven olma. Abi çanta var ya. <laughs> Hani her oyunda var ya.
Kendin öğrenmedin mi onu abi? Bak terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun. Al tamam, eylemler. Asansör sana yakmazsan yakma dedi. Aa, seste. Aa, öyle mi? Vay. Vay. Ulan koynumda yılan beslemişim be. Nasıl bunu diyorum düzelteceğim diyorum, onu öğrenemedim mi diyor bir de. Göt göt konuşuyor. Bileme becerisi ne? Kaç yaptık biz onu şimdi? Bile bile yandı yüreğim. Kaç oldu? 63. Ulan 60'tan deminden şimdiye geldik. Göbekli soba. Yakayım bari. İyileşti. Burkulma riski, hipotermi riski iyileşti. Birazcıkın şurada bu kadar hızlı düşmemeli ya. Atkım var, şeyim var, her şeyim var. Bu kadar hızlı düşmemeliydi bence. Şu an pek kıyafetin yok abi. Oyunun başındakiler cırt. Mesela eksiye hiç düşmeyecek kadar olsa yeterli ya. 29 dakikada sınır mıyız? Ama ben buraya gelene kadar şimdi bu kadar üşüdüysem geri dönerken de hayvan gibi gene üşürüm ya. Bir işe yaramayacak ki buradaki ısınmam. Şu delikte balık tutabiliyor musun? Eşyan var mı? Galiba. Tutarım. Misinam falan var. Tutayım mı? Buz parçala. Ama işte hep kalori bunlar ya. Öğlen falan gezmelisin, yakacak çabuk bitiyor. Tamam. Buzda balık avı için olta takımı gereklidir. Ha yokmuş. Ama yaparım ha olta takımı bence. Da elinde tutma ama. Ne yapıyor lan bu? Aa. Ha. Vay bu. Okey. Ben gideyim evime. Ya ne burkulma riski be. Ne alakası var abi? Abi bak aşağıda sağ alt köşede çok fazla şey taşıdığın için bileklerin daya. Heh. Heh. Good info. Ben bunlarla bu arada misina, olta. Ben craft eyleyeyim ya. Craft eyle, craft eyle. Ama o kadar odun da lazım yani. Assassinocuğum. 40 çok bence. Seni mi kıracağım lan? Seni kıracağıma kafamı kırarım oğlum. Assassino istedi. 20 tane koy. Attım yere. Mahvolmuş. Yazıklar olmuş. Tam dışarı çıkayım. Hipoterm anan. Parçala ya. Al bunu da parçala. İç bunu. Bunu ye. Bunu ateşte pişiririz. Bunu da ye. Bunu iç. Şimdi yat. 12 saat uyu hadi. Yarım balık tutuyoruz. Aynen. Çok fazla ağırlığın var bu arada. Neyim var oğlum? Parçala ya. Al bunu da parçala. Evin içinde kar var. Kar uçuyor evin içinde. Tekrar uyuyamaz mıyım? Öleceksin. Abi kalori gidiyor bak uyuyunca. Cennet niye öleceğim kız? Niye ölüyorum şu an ben? Uyursan açlıktan ölürdün. Ha tamam. Uyursan ölürsün. Kurt buralarda mı? Kurt sen uyuyor musun hiç? Hem balık tutarken ısınmış oluruz. Isınmış olduktan sonra da şuraya gideriz. Kömür şeysine kömür şey yaparız. Ondan sonraki gün de şey yaparız. Öyle yapalım. Yaparız. Balık pişirelim. Aa balığı şeyde ocakta pişiriyoruz değil mi? Pişiririz lan onda. Burası bizim olayımız. Odunları alsaydım, bıraktık oraya odunu. Burayı harlardık mis gibi. Ateş yak kardeşim. Yak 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 yak. Bu arada harita çizerken ne kadar yüksekteysen o kadar büyük çizer. Aa. Tamam, şov yapma. Yakıt ekle. Yakıt ekle. Kullan abi. Biraz tekrar donmuş. Ne diyor? Bir ne lan? Bir. Taze tatlı gelinciği.
Aldım. Burkulma riski. Ne anlatıyorsun lan sen? Söndü mü ateşim? Sönmüyor ateşimiz. Ama alev alev. Kardeş su iç. Fulluyor ha. Keşke su yapmasaydım. Önce şeyi pişirseydim ya. Balığı. 19 dakika ya ebenin. Suyun üzerine gelip hazır olana kadar bekle diyebilirsin. Good info. Yerleştir abi. Alet yok. Balık ha. Seç. 53 dakika. Ya abi bir tane balık yiyeceğiz diye de bu çaba yani. Bu balığı yiyeceğim, ondan sonra ben bir daha balık... Şimdi bak bunu bırakıp bir yere gitsem bu burada yanar. 1500 kalori abi o balık. Bir kere de bitecek o. 1500'ü alacağım ben bir kere de. Yemek bulman gerek, farkındayım. 46 dakikası var. Ne yapacağız? Sokacağım balığına, pişimine ya. Buraya koyuyorsun iki tane suyu, aynı anda yapıyor. Koskoca sobanın üstüne ben iki tane şey... Fuck o zaman, tamam. Fuck you. İki tane konser şey koyacaksın ya yan yana böyle, niye koyamıyorsun? Ananın öleyim açlıktan o zaman. Tamam ben öleyim. Aa bak duman detayı yapmışlar. 25 dakika var. 25 dakika ölme. Dur hatta zaman geçirme şeyimiz var değil mi? Al abi. Onu ye. Yemeğimizi yedik. Bak fullemedi bile ha. Ben şimdi bir saat mesela balık tutmaya zaman ayırsam, pişirmeye ayıracağım zaman. Zaten öldüm açlıktan. Ya onun zaten matematiğini yapmışlardır muhakkak da.
Like a new day.
Lıv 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 lıv. Tam gidiyorum ya. Kurt murt var mı? Yok. Şuraya bir gidelim, kömür bakalım. Ulan vallahi önümde ha. Kurt sana doğru geliyorsa kurda doğru bakıp elinde meşale ya da işaret fişeği varken uzaklaşman lazım abi. Arkanı dönersen ya da koşup kaçarsan yerler. Ama ben tabii <laughs> kurtla karşılaşınca onu düşünebilir miyim? Öldüm çünkü. Sakin ol. Sakin ol pisi pisi. Öldüremedim mi? Kurt kurtu gurbete aynen. Kullan. Bu ne? Ağrı kesici. Kullan. Ulan her biri için bir tane alınmaz ki ya. Ben bu oyuna baştan başlamak istiyorum ya. <laughs> Ben bu oyuna baştan başlayabilir miyim? İlk elin günahı olmaz diyerek. Çünkü gerçekten yani şu an öğrendim artık yani. He? Ne diyorsunuz? Çık abi. Tamam ben öğrendim oyunu. Ben oyunu öğrendim. Sürünmek istemiyorum. Yeni oyuncular için ideal diyor. Tamam burası okey. Dünyamızın ismi ne olsun? BasTizBiz. Ulan süpermiş ya. Harbiden süper lan. Dersler alındı. Dersler alındı. Dersler alındı. Hadi bakalım inşallah almışsındır abi. Aldık. Aldık çok şükür. Hiç sıkıntımız yok. O kadar gıdayla şeyle ben şimdi nasıl hayatta kalacağım bak gör. Bak izliyor musun? Bak bak izle bak gör bak. <laughs> Bir kere daha başlayayım mı? Aldık deyip açlıktan ölene kadar raf parçalarsan ama bozuşuruz. Raf parçalayacağım. O ayrı. Çünkü şöyle odundur ya bu. Öyle deme ya. Halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Bana güveniyor musunuz? Ben size çok güveniyorum çünkü. Parçala.
Gecelerimi. Ho ho ho. Hey hey. Bunlar çıkmamıştı. Her seferinde farklı farklı demek ki. Baktı bu bir boku beceremeyecek. Biz bunun üstüne bir şeyler atalım dediler herhalde. Bununla girdiğin kulübeleri işaretleyebiliyorsun. Teşekkürler Super Girl. Kasabada çok bina var. Kasabaya gideceğim, merak etme. Merak etme, bir gün kasabaya gideceğiz. Sen hiç üzülme, tamam mı? Hiçbir şey için üzme kendini. Kafaya takma. Bir gün o kasabaya gideceğiz. Aç kapıyı. Bezirgan başı. Wow. Al. Var mı başka bir şey? Yok. Burası niye karanlık? Gece oldu mu ya? Ne ara lan gece? Sen ama bir şey diyeyim mi? Bu havanın bu kadar erken kararmasını beklemiyordum ya. Bir şeyleri parçaladık ya. Karardı hemen hava. Bir tane ışık yakayım da elime meşale yapayım. Ya hava da kararmamış. Ağzının tavanına şimdi. Ne içerisi bu kadar karanlık ya? Şu ateşi yakarsan sevinirim. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. İlginç. Yeterli malzemem mi yok? Bir de iç mekanlarda ateş yakılamaz diyor ya. Abi ben belki iç mekanda yakacağım ya. Ben hayatta kalmışım. İçeride evin içinde ateş yakacağım abi ben. Ne demek yakılamaz? Ben yakıyorum abi. Bak işte bir yerleri parçalattırmadın bana. Ateş yakacak malzememiz yok. Ne yapacağız şimdi? Demin ne oldu da yakmadın acaba? Al abi meşaleyi. Lan niye söndürüyorsun? Ya hay sıçam yapacaksın. Burada kumaş mı? Diğer ateş nerede? Nerede lan yaktığım ateş? Ateş sönmesin yalnız. Aa, pişi duraklatıl ne demek? Yakıt eklemedin ki abi. Hemen de sönmeyi versin ya. Ekle kardeşim. Yok oğlum, bir yerleri parçalamak lazım bunda Assassino. Yarın gidelim şu Nacağı bulalım. Gidip yatalım. Yarın olsun şeye gidelim. Çarşıya gidelim. 15 dakika. Peki. Peki kardeşim, işimiz gücümüz yok çünkü biz bekleriz. Suyun üzerine gelip hazır olana kadar bekle diyebilirsin. Good info. Hazır olana kadar da bekleyebilirsin abi. Onu unutuyorum ki oğlum hep ya. <laughs> Doğru söylüyorsun. 40 puan var, oraya geçirebiliyoruz mu bu puanları? Geçiremiyorsunuz işte, onu ne yapacağız bilmiyorum. Gitti o puanlar. Ben önümü görmeden yürüyorum bu arada. Ben 460 bin puanımı istiyorum. Alırsın. Papatya 300k biraz zor gibi. Köpek maması mı? Onu ye mi? Ne anlatıyor? Ama al. Al da yani. Kalori kaloridir, ne olacak? Sky protein abi, göm gitsin. Biraz hava aydınlansa iyi olurdu. Görünürlük kondisyon ne? Neredeyim hiçbir fikrim yok şu an.
Surrounded by snow and nothing to drink.
Al iç, sus al. Oğlum bu oyunu nasıl oynuyorsunuz lan siz? Ya ben uyuz olurum böyle oyuna ya. Zaman da geçmiyor, anasını satayım. <laughs> Çıldıracağım ya. Ya bir sabah olsun be abi.
My fingers feel numb.
Ana uyuştu.
Turned out pretty well.
Gençler Kick'e geçeceğiz. Bak haberiniz olsun. Yarın öbür gün yayın açmıyor falan diye düşünürsünüz. Kick'ten takibi alın. Canımı sıkmayın benim. Ateş sönme. Yakıt ekle.
Ne oluyor lan? Fırtına abi. Bir fırtınası eksikti. Tipi çıktı. Tipini. Ben bu tarz oyunları beceremiyorum. Hemen gece oluveriyor. Benim hazırlanmama izin vermiyor ki. Tahta kırıyorsun, saniyede zaman geçiyor. Tahta kırdığın için zaman mı geçer ya? Ne kadar sürebilir ki abi? Bir tane çarşafı yırtmak ne kadar sürebilir yani? Bence iyi dayandın abi. Hiç de dayanamadım. Bok gibi oynuyorum. İkinciyi açtım. İlkinden daha kötü oynadım. Ulan ilkinde daha iyi. <laughs> Her yeri kırmıştık bir şeyler ya. Odun modun toplamıştık. Balık malık. Ulan <laughs> ikinciyi açtım daha kötü oynadım ya. Ya bu nasıl olabilir ya? Öğrendik dedik. Dersler alındı dedik. Anasını satayım. İkinci güne de <laughs> kafayı yersin ya. Harbi kafayı yersin ya. Ya çok canım sıkkın ya. <laughs> Gençler hakikaten yani. Dersler alınmış baya. Ama yani bu daha kolaydı ama en kolay oluyor da ya. Onu da oynamak istemiyorum abi. Tahta dediğin alırsın. Çat çubuk görsem çubuk çubuk toplayacağım ama ya bir daha mı şey yok? <laughs> Bir kere daha başlayayım mı? <laughs> Ya çok kötü ya. Ama ben bu oyunu oynamak istiyorum ha. Olur abi ben izlerim, hiç sıkılma <laughs> falan gibi baştan başla bir daha bir daha diyor. Tamam bir dakika. Dersler alındı. Dersler alındı. Saat 21:42, 10 oldu saat. Bu. Dersler alındı. Devre dışı. Biz sana haritadan bilgi verelim. Şu lanet iki kulübe arasında gidip gelmekten kurtulursun abi, ne diyorsun? Zaten bana yardımcı olmanız gerekmiyor muydu en başından beri? Bir bilginiz vardı da benden mi sakladınız? Pis herif. Aha, ne oldu lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Ne oluyor oğlum? Ama olmaz ki, ben öteki türlü oynayacağım. Ya şey mi yapıyor bana? Tamam ikisini beceremedin, gel evi lootlayayım. Çicin ya. Parçala abi bugünü. Parçala. Bilmem. Bir şey diyeceğim. Nasıl? Burası soğuk mu? Niye? Camlar mı açık? Yo. Bir de abi sen hareket ettikçe ısınmıyor musun ya? Kalori yakmak diye bir şey vardır yürüdükçe, hareket ettikçe. Yüksel, iyi yayınlar, kayış hep destek, tam destek. 15. ayını kutlamış. Nice 15'lere, 25'lere, 885'lere Yükselcim. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Ayrılma lan. Ayrılma, gir içeri gir. Yapım. Bir şey yapamadım ama şunu kırabilirim.
Feel my feet.
Ayaklarına sıçayım. Bakın şurada kulübeler var. Oradan şeyi alacağız. Nacağı alacağız. Yak ateşi kardeşim. Umarım bugün yakarsın. Neyimiz var? Yemeğimiz yok mu? Oh shit. Tamam su yap. Pişir. Pişir. Hay sıçayım. Sonra diyeyim ki hazır olana kadar geç. <laughs> Oo, çözmüşsün abi oyunu değil mi? Değil mi? Harika. Çözdüm ya. Evet. Harikayım ya ben. Şimdi gençler galiba biraz zamanımız var. Bu sefer gece olmak bilmedi. İlginç bir şekilde. Nacağa gidelim. 6 saat raf kırmaya gitmeyince tabii. Oğlum bir sürü şey kırdım evin içinde. Bir sürü şey, ne o? Kumaş yırttım. Abi nacak kesin orada çıkacak diye bir şey yok diye biliyorum. Orada çıkacak. Oo, kurt müziği mi? Kurt müziği mi lan bu? Kurt müziği mi lan? <laughs> Şaka şaka. Tam dayaklıksın ha. Harbi tam dayaklıksın. Yani bütün komikliğini, şeyini burada harcamak zorunda değilsin ben.
Ne oldu lan göt? <laughs> He, ne oldu, konuşuyordun? Abi orada çıkmayabilir. Abi illa orada çıkacak diye bir şey yok. Ne oldu? He? Ellerimi hissetmiyor. Sen merak etme koçum, biz nacağı bulduk. Ben seni ısıtırım. Şimdi buradan buraya gideriz. Oradan da karşı eve geçeriz. Orada bir uyuruz, dinleniriz. Ertesi gün yolumuza devam ederiz. Ben bu oyunu çözdüm. Tamam, bu oyun bende. Kibritimi de buldum. Assassino'ya da ihtiyacım yok bu arada. Şimdi şu kulübenin birini parçala bari. Odundur abi. <laughs> Senin ağzını burnunu kıracağım şimdi. Kulübeyi kır abi, kulübeyi. <laughs> Hava kararana kadar şey yapacağız. Fıtı fıtı, çıpı çıpı. Hipotermiden geberiyor şu anda adam bu arada.
Freezing.
Donmuyorsun. Hemen hemen de şey yani, canı götünde ya. Nerede buranın kapısı? Açıl. Tamam. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Tamamız da lan. Oğlum boku yedik. Hiç bulamadık değil mi kıyafet? Ama bu kulübelerden çıkar ya kıyafet. Cayır. Birazcıkın geceye kadar şu ateşin başında bir ısınayım. Hatta evi kırayım ben. <laughs> Zaman geçsin. Bana bir tane meşale ver. Loy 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 loy.
Need to find some place to escape this cold.
Ebenin oldu. Alright. Yes. Aynen. Aynen. Ya ben bu işi biliyorum ya. Yırtacağım lan, kumaş yırtacağım lan. Parça lan. Duvardaki resminle uyuyayım. 12 saat uyu abi. Aleykümselam Yusuf'cum, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Gel bak, sana domates çorbası pişiriyorum. Şu domates çorbasından yemek yapayım. 12 dakikası var. Hem de birazcık ısınalım. O zamana kadar hava da aydınlanır inşallah. Hava aydınlanınca yanda bir tane kulübe var. Orayı da lootlayıp ilk başladığımız kulübeye döneceğim. Hayır, öyle yapmayacağım. Diğerlerini de tıp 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 lootlaya lootlaya geri döneceğim ve öteki kulübeye gideceğim. Su da eritebilirsin. Doğru söylüyorsun lan. Çok zeki adamsın lan Assassino. Onu ye. Onu yedim. Elhamdülillah ben zekanın kendisiyim. Çok şükür. Didit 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 didit. Erzurum mu bu? <laughs> Birazdan saz girecek. Ding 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 ding. Parçala abi.
Thank goodness.
Hala 2 kilo fazlan var. Ne boşaltacağız ki bu oğlum? Ne boşaltacağız ki bu oğlum? Kondüs bu var. Taş. Ne kullanmıyorum ki ben? <laughs> 1,5 kilo bot var. Foxy! Welcome my stream. How are you today? Şunu 20. Bunu ya, bunların hepsi kullanılır ya. Zaten abi uyku tulumunu da mı attın oraya? 2 tane vardı, birini attım. Hadi yak bakayım büyüteci, domates yap. Pişir. Onu ye. Yedim. Şuraya gitmedik değil mi? Kömür. Artık bir şeyler yemen gerekmiyor. Ya demin çorba içtin. Abi demin çorba içmedi mi bu ya? Pis.
Fingers feel numb.
Ha, fingers. Çorba 173 su abi, ne kadar kalori. Oğlum şuradan bak, şuradan buraya geldim ya. Gözünü seveyim. Bir tencere çorba <laughs> içti yani karakter. Tam biraz ateş yakayım da ısınayım, ondan sonra devam edeyim yoluma.
I could use this.
Neye kullanacaksın onu acaba?
Die if I don't warm up soon.
Çok konuşuyorsun. Yak şu ateşi. Hazır olana kadar bekleyebiliyorum. Biliyoruz be. Sus. Sevimsiz. Ne o zaman pişmesini izlemek hoşuna mı gidiyor? Evet. Allah Allah ya. Sana hesap mı vereceğim ya ben? Bak duymuyorum. Çok rüzgar var. Unutuyorum evet. Abi abi çıldırıyorum abi. Zaman geçir abi. <laughs> Tencere abi. Abi şu üstündekileri boşalt abi ya.
Abi karakter öf abi abi ya. Kapan lan. Burada uyuyabilsek güzel olurdu aslında. Uyku tulumunu yere koyup uyuyabilirdin. Uyumuyorum. Yak abi. Kömürü al. Kapıyı aç. Çiz abi burayı.
Never felt so cold in my life.
Konuşma lan. Balık tutsak mı ya? Yok, ben birazcık ısınayım, ondan sonra gidelim uyuyalım. Ya da balık tutalım ya. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Balık tutacağım. Balığı hatta pişireceğim, yiyeceğim. Ondan sonra evime döneceğim. Ulan olta yapmadık ki. Geçen oyunda kaldı benim kafam. Sabahtan beri zaten bakıyorum olta yapmak için. Aa, gideyim. Döneyim ben. Dönüyorum. Seriyor mu?
Can't feel my feet.
Ya konuşma be. Aslıcım hoş geldin balım, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bu nasıl bir oyun abiş? Bu oyun survival bir oyun ama zombili falan değil. Doğada seni bırakıyorlar. İşte böyle kurtlar murtlar var. Bazı yerlerden lootlamalar yapıyorsun. İlerliyorsun işte, gelişiyorsun falan filan. Abi meşaleyi alıyorum. Lay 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 lay. O ne lan, çok az meşale. Niye öyle? Boku yedik. Oğlum bu taraf değil miydi ya bizim gideceğimiz yer? Vallahi çok yanlış gidiyoruz gibi bir hisse kapıldım. Ananın gelme lan it. Gelme lan. Gelme diyorum. Hadi lan. Hadi lan. Ata Demirer köpek yani. Gelme lan. Gelme. Şimdi kapı vereceğim şeyi <laughs> doldu vereceğim, dökeceğim üstüne. Eylemler. Onar. Onar. Topla ne lan? <laughs>
Can't feel my hands.
Ellerine sıçayım. Neyse, ders aralığında topla ne demek öğrenildi, evet. Aslında orada eldiveni geri dönüştür gibi bir şey yazsa orada anlarsın. Topla ne demek lan? Ben zannettim ki hani onardın, hani al, onardığını al, topla. Kesinlikle oyun hatası, kesinlikle çeviri hatası bence. Sinirli bir kayış var burada. Ya zaten oyun zor. Bir de gelmiş yok topla mopla. Ne topla? Oha, ne biçim susamış lan. İç bakayım şunu. Şu köpek mamalarını bırakacağım. Ben köpek maması yedirmem adama. Öyle bir şeyse aklınızdan geçen. Ben orada yokum yani. Yiyoruz mu? Baya yiyor mu ya hakikaten? Di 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 di. Dar gitmiş midir? Ananı avradını. Eve her girdiğimde yeni bir şey buluyorum almadığım. Aa, olta iğnesi buldum.
This stuff will come in handy.
Aa, misina. Oğlum bunları nasıl görmedim lan ben? Yapım. Tamam olur. Yapıma başla. He, olta iğnesini yapıyorum. Hayır abi, olta yap ya. Ya ben olta yapmıştım geçen. Olta takımı direkt adı istersen ara abi craft yerinde. <laughs> Şeyin geçmesini bekliyorum bu arada. Çıkıp çıkıp giriyorum. Heh, olta takımı ya. Helal olsun lan. Bana bir asasino verin, size dünyayı yerinden oynatayım. Hadi oradan 10 dakika önce cennetle dünyayı yerinden oynuyor. Cennet başka. Cennetle kainatı yerinden oynatırım. Çocam rüzgarına galiba fırtına var abi. Olsun. Pek olsun olmuyor, adamın götü don. <laughs> Ya bunun da götü donmaya duruyor zaten. Ne olacak şimdi, ben bu fırtınayı mı bekleyeceğim bütün gün? Ya oğlum ama yani Dağ başında. Dağ başında. Abi gülüyorsun ama abi sen o şeyin hikayesini... <laughs> Herkesin geyiğini yaptığı şarkı. Ben şurada bir güzel bir enstantane yapacağım. İnsanları eğlendireceğim.
Well, that didn't work.
Abi sen böyle yapıyorsun ama hikayesini... Asasino abi sen o göbekli sobaya laf ediyorsun ama o sobanın hikayesi... <laughs> Abi o nasıl için için yanıyor biliyor musun? Senin... <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bok gibi oyun. Siz bu Long Dark Long Dark dediniz. Abi oyna abi oyna. Al al oynayabiliyorsan oyna. Al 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 oyna. Al oyna buyur. Fırtına dediğin hani oyun bu değil mi? Hani bu kadar gerçekçi olmaya da gerek yok. 2 dakika fırtına essin. Bitsin yani o fırtına. Sıçarım yapacağınız survival oyuna yani. Para verdik. Ben bu oyunu yarın da oynayacağım. Bu oyunu en kolay modda oynayacağım. Daha kolay da ama en kolay oluyor da ya. Onu da oynamak istemiyorum abi. Bu da oynayacağım. Tamam delikanlıyı bozar ama yapacak bir şey yok. Normal modda olmadı çünkü. Oynayamadık. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi. Bay bay. Kulübeyi kır abi, kulübeyi.